otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. bir Aralık bin dokuz yüz on sekizde Fransız kuvvetleri Hatay'ı işgal etti. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide ilan edilen Misak-ı Milli'de Hatay'a da yer verildi. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'yla Hatay, Türk dilinin ve kültürünün yaşatılması, Türk bayrağına benzer bir bayrak belirlenmesi, Türk gemilerinin İskenderun limanından yararlanması gibi şartlarla yedinci madde ve imza protokolüyle Fransa mandasında Suriye'ye bırakıldı. Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın kendi dinamiği içinde Hatay'ı bırakmak zorunda kalsa da, anlaşmaya koydurduğu maddelerle Hatay'ı geri almak için gereken altyapıyı da hazırladı. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması, Ankara Antlaşması'nı esas aldı. Hatay, sınırlarımız dışında kaldı. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara ve bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşmalarına göre Fransa, Hatay'da özerk bir yönetim kurdu. Ancak Fransa, antlaşmalara uymayarak Hatay'ı Suriye'nin bir parçası gibi sömürge mantığıyla yönetmeye başladı. Atatürk, Hatay sorununu savaşsız, silahsız, akıllı ve ince diplomasiyle barışçı yollarla çözmek istiyordu. Cumhurbaşkanı Atatürk, otuz bir Aralık bin dokuz yüz otuz altıda Başbakan İsmet İnönü'ye gönderdiği bir notta aynen şöyle diyordu. Türkiye Cumhuriyeti, çok haklı olduğu bu davada asla saldırgan konumda bulunmayı kabul etmez. Biz bu işin barışçı yoldan çözülmesini istiyoruz. Böylece Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin dünyadaki sıkıntıların çözüm yöntemi olarak iddia ettiği savaşsız anlaşmanın en güzel örneğini göstermiş olur. Bu bizim istediğimiz yoldur. Ve fakat Fransızlar bizi aldatma yoluna saparlarsa onların hiç de ummayacakları derecede ciddi davranmamız zaruridir. Bu ciddiyetin icap ettirdiği son tedbirler, ki askeri olacaktır, buna girişmeden önce Fransa ve Milletler Cemiyeti'nin nüfuzlu devletleri açıkça ve kesin olarak haberdar edilmelidir. Görüldüğü gibi Atatürkçü dış politikanın önceliği savaş değil, diplomasidir. Atatürk'ün tabiriyle Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, dünyadaki sıkıntıların çözüm yöntemi olarak savaşsız anlaşma yöntemini savunmaktadır.
Atatürk, haklı olunan davada asla saldırgan konumda olamayız demektedir. Atatürkçü dış politikada tüm diplomatik yollar denendikten sonra son çare olarak askeri müdahale gündeme gelmelidir. Atatürk, Hatay konusunda ince diplomasiye dayalı barışçı çözümden hiç vazgeçmedi. Bu amaçla öncelikle en uygun zamanda İkinci Dünya Savaşı arifesinde bin dokuz yüz otuz altıda Fransa'ya bir nota verip Hatay'ın bağımsızlığını istedi. Aynı yıl konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşıdı. Sonra yirmi bir yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi'de Kurun gazetesinde Asım Us imzasıyla Fransa'yı ve Milletler Cemiyeti'ni uyaran ve işi ağırdan alan İnönü hükümetini eleştiren yazılar kaleme aldı. Daha sonra da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz'de hasta yatağından kalktı, Hatay'ın burnunun dibindeki Mersin ve Adana'ya gitti. Oradaki askeri birliklerin resmi geçidini başından sonuna kadar ayakta izledi. Gazeteler Atatürk'ün çizmelerini giyip savaş meydanına ineceğini yazdı. Atatürk, Hatay sorununu kendi ifadesiyle savaşsız anlaşma yöntemiyle çözmek istiyordu. Caydırıcılık için orduyu da hazır bekletmesine rağmen Hatay için Türkiye Cumhuriyeti'ni savaşa sokmayı düşünmüyordu. Gerekirse kendisi bireysel olarak Hatay davası için mücadele edecekti. O günlerde Hasan Rıza Soyak, Atatürk'e silaha sarılmaktan başka çare kalmazsa ne yaparsınız diye sordu. Atatürk bu soruya şöyle cevap verdi. Hatay'a şahsi davam olarak bakıyorum. Sözünü ettiğim bir durumda tutacağım yolu çoktan kararlaştırmış bulunuyorum. Cumhurbaşkanlığından ve milletvekilliğinden istifa edeceğim. Serbest bir Türk vatandaşı olarak bu işte çalışan arkadaşlarla birlikte Hatay topraklarına geçeceğim. Bildiğin gibi bunun emin yolları var. Oradaki mücahitlerle ve anavatandan bize katılacak kuvvetlerle sorunu yerinde ve içten halledeceğim. İsterse Türkiye hükümeti beni ve arkadaşlarımı asi ilan eder, hakkımda soruşturma da açar. Ben Fransızların Suriye ve Lübnan'a kolayca bağımsızlık vereceklerini sanmıyorum. Biz hareketimizi onlara dayayarak Suriye ve Lübnan'ın gerçek bağımsızlıklarını da sağlayabiliriz. Ama göreceksin, dava yakında istediğimiz gibi çözülecektir.
Görüldüğü gibi Atatürk, şahsi davası olarak gördüğü Hatay'ı, gerekirse şahsi mücadeleyle anavatana katmayı deneyecekti. Hatay için Türkiye'yi ateşe atmayı düşünmüyordu. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'da yazdığına göre, ben bir sancak için Türkiye'yi savaşa sokmam, demişti. Ayrıca sadece Hatay'ın değil, Suriye ve Lübnan'ın da bağımsız olmasını istiyordu. Bu nedenle kardeş Suriye ile değil, Suriye'yi de kontrol edip sömüren emperyalist Fransa ile mücadele etmekten söz ediyordu. Atatürk, Hatay sorununun iyice gündemde olduğu günlerde yirmi bir yirmi iki Aralık bin dokuz yüz otuz yedi akşamı Suriye Başbakanı Cemil Mardam'la Ankara'da Karpiç lokantasında bir görüşme yaptı. O görüşmede Cumhurbaşkanı Atatürk, Suriye Başbakanı Cemil Mardam'a şunları söyledi. Türkiye Cumhuriyeti gayet açık konuşmak mecburiyetindedir. Ben söylüyorum ki İslam alemi ve Suriye milleti ve devleti tamamıyla ve katiyen bağımsız olmalıdır. Bunu burada söylediğim gibi Fransızların ve bütün dünyanın önünde tekrar etmek benim için şeref ve zevktir. Ben Kemal Atatürk. Söylüyorum ki Fransızlar akıllarını başlarına alsınlar. Benim için diplomasi meçhuldür. Benim için realite vardır. Bu olacak mı, olmayacak mı? Benim makul olarak söylediğim şey olmalıdır. Çünkü ben makul olmayan şeyi hayatımda asla düşünmedim. Hatay meselesi benim şahsım için yeni bir mesele değildir. Monsieur Franklin Bouillon ile çok uzun görüştükten sonra ben bir takım özel şartlar ile Hatay'ı bıraktım. Bırakmayabilirdim, fakat bıraktım. İki şey için bıraktım. Bunu açıkça söyleyeyim. Bir kere Suriye mevcudiyetini az çok kuvvetli bir hale koymak için. İkincisi, bir gün Türkiye ve Suriye birbirini anlayacaklardır. Bir gün makus hareketler ortadan kalkacaktır. Biz Suriyelilerle kolaylıkla anlaşırız diye bıraktım. Yapamam. Hepimiz Müslümanız. Yemin ederim ki namusum üzerine söylerim ki Hatay'ı bırakmam. Çok temenni ederim ki Fransız hükümeti aklını başına toplasın. Namusum üzerine söylüyorum, bırakmam. Kendileri bilirler. Fakat daima Türkiye Cumhuriyeti'nin arzu ettiği şey, Suriye'nin bağımsız bir İslam devleti olmasıdır.
İsterlerse Suriyeliler bizimle dost olurlar veya olmazlar. Bu onların bileceği bir şeydir. Fakat her halde bağımsız bir Suriye İslam Devleti kurulmalıdır. Fakat Fransızlar bunu istemiyorlar. Suriye'yi kıskıvrak ellerine almak istiyorlar. Fransızlar Suriyelileri adam yapmak istiyorlarmış. Fakat evvela kendileri adam olsunlar. Fransızlarla, İngilizlerle, herkesle dost olalım. Fakat benliğimizi kaybetmeyelim. Onlar da artık bizim varlığımızı, kıymetimizi anlasınlar. Bağımsızlığa hürmet etsinler. Onlar bizi köle olarak kabul ederlerse bundan Sayın Suriye Başvekili elbet memnun olmaz. Emir altında olamayız. Hatay meselesi benim için namus meselesidir. Bunun için en büyük tehlikeyi bile göze aldım. Mesele Suriye ile aramızda kalınca binbir dostluk yolları ile uyuşuruz. Bunu yapacağım. Fransızlara veremem. Açık söylüyorum. Eğer Ekselans yarın Suriye'ye, Şam'a dönerlerse benim bütün Suriyelilere ve bütün dostlarımıza selamımı söylesinler. Ve açık olarak desinler ki, ben ve hükümetim sizin tam bağımsızlığınızı istiyoruz. Eğer Fransızlar mani olurlarsa, onlara da söyleyecek sözlerimiz vardır. Ona da kefilim. Suriyelilerin ordusu yoktur. Fakat bizim ordumuz kafi. Söz veriyorum. İcap ederse girerim ve sonra yine çıkarım. Temenni ederim ki buna mecbur olmayalım. Katiyen bırakmam. Fransızlar Suriye'yi terk etmek istemiyorlar. Fakat terk edeceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti Suriye'nin samimi dostudur. Biz Suriye'nin tam ve kesin bağımsızlığını, refah ve ikbalini isteriz. Dönüşünüzde bunu Suriyelilere lütfen bir muhabbet eseri olarak götürünüz. Anlaşılan o ki, Atatürk o gece Suriye Başkanı Cemil Mardam'a Hatay'ı ne kadar çok istediğini ve eninde sonunda mutlaka alacağını çok etkili bir dille anlattı. Atatürk, Hatay meselesinde Suriye'yi değil, Suriye'yi manda altında tutan Fransa'yı hedef aldı. Hatay'ın anavatana katılması kadar Suriye'nin bağımsız olmasına da vurgu yaptı.
Atatürk'ün diplomatik çabaları sonuç verdi. Fransa geri adım attı. bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz otuz dokuzda da Hatay anavatana katıldı. Cumhurbaşkanı Atatürk yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedide Başbakan İsmet İnönü'ye gönderdiği bir telgrafta Hatay sorununu barışçı yolla çözdüklerini belirtti. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu siyaset kavrayışının dünyada barış ve huzur isteyen ve bunun doğal sonucu hakseverliği fazilet bilen bütün dünya milletlerince takdirle karşılanacağını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dostlarını rencide etmeden Hatay sorununu Milletler Cemiyeti Konseyi'nde çözmüş olmasının insanlık namına isabetli bir hareket olduğunu yazdı. Atatürk, Hatay'ı savaşsız, silahsız biçimde tek bir Mehmetçiğin burnu kanamadan kendi ifadesiyle savaşsız anlaşma yöntemiyle yeniden vatan toprağı yapmayı başardı. Atatürk'ün bu savaşsız anlaşma yönteminden alınacak ne büyük dersler var. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.